Yunus Emre Gündoğdu, Türk jimnastiğinin şu an bir parlayan yıldızı diyebiliriz. Yine İbrahim'in, Ahmet'in, diğer sporcuların yetiştiği gibi Şavkar Jimnastik Spor Kulübü'nün altyapısından yetişiyor. Bu da bizi gururlandırıyor tabii ki. Yani Şavkar milli takımın bir lokomotifi, altyapıda bir lokomotifi. Bu devam ettiği müddetçe, milli takıma bu şekilde sporcular verdiği, kazandırdığı müddetçe hem gurur duyuyor hem de mutluluk duyuyor. Biz de bu ekibin bir parçası olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ve böyle sporcuları, Yunus Emre gibi, Ahmet gibi, İbrahim gibi yıldız sporcuları yetiştirmek bizi her zaman mutlu ediyor. Yunus Emre'nin çok farklı bir özelliği var. Her sporcunun bir hikayesi olduğu gibi. 4,5-5 yaşında Yunus Emre başladı. Oyun formatında başladı. İşte Yunus Emre jimnastiğe başlarken çok hareketli, çok enerji dolu. Ama tabii ki bir sporcu zekası dediğimiz bir şey var. O zeka o küçük yaşta vardı zaten. Ama hani bu zekanın özelliğini tabii ki antrenör deneyim ve tecrübesiyle keşfediyor ama zekanın yanında yetenek de çok ön planda. Arada bir sporcuların böyle gel gitleri oluyor. Devamlılığı, devamsızlığı. Emre bunu çok iyi biraz tolere etmeye çalıştı. Çünkü Emre'nin şanslığı mı diyelim, şanssızlığı mı diyelim, teyzesi de aynı salonda Aysel hocası. Sürekli böyle hani onun denetiminde işte onu alıp gelmesi, gitmesi, işte o böyle kırılgan dönemlerde Aysel'in motivasyonunun devamlılığı. Salonda da antrenörlük yapıyor bizde. Şansı diyelim daha çok. O ona çok destek oldu.
Yunus Emre ile bizim yollarımız tabii doğduğu andan itibaren kesişti. Ben jimnastik antrenörlüğüne Yunus Emre sayesinde başladım. Yunus Emre de benim sayemde jimnastiğe devam etti. Biz çok zorlu süreçlerden geçtik. Ben ilk İzmir'e taşındığımda Yunus Emre'lerde 2 yıl kaldım. Onu antrenmanlara getirdim, götürdüm. Biraz zorladım. Tabii bu zorlamalar dönem dönem devam etti. Çünkü çocuklar büyüdükçe biraz akılları başka yerlere kayabiliyor. Fakat biz azimle inat ettik. Dedik ki Teyzeciğim böyle olur, ileride bu başarın olur, bunları elde edersin diye konuşa konuşa Yunus Emre'yi ikna ettik. Yunus Emre şu anda olimpiyat takımında aday sporcu, olimpiyatlara gidecek olan bir sporcu.
Teyzesiyle birlikte el ele sırt sırta vererek şu an kız kardeşim de uluslararası bir antrenör. Çok güzel sporcular yetiştiriyor. Oğlum da çok iyi bir sporcu oldu.
Ben gözümü açtığımdan beri bu salondayım açıkçası. Ya bununla büyüdüm, jimnastikle büyüdüm. Ya jimnastik sporu çok zor ve bu yüzden bazen vazgeçebiliyorsunuz. Bir hareket kafanıza takılıyor, korkutuyor sizi, aletler korkutuyor. Ben hala da korktuğum hareketleri yapmak istemiyorum bazen. Bunlar tabii ki her sporcunun yaşadığı şeyler. Bundan dolayı birçok kez bırakma kararı aldım. Teyzem sürekli beni baskıladı. Yani çok teşekkür ediyorum ona. Çünkü onun sayesinde buradayım şu anda. Bu spora devam ediyorum. Teyzemle beraber büyüdük burada. Teyzemle beraber geldik gittik birçok kere.
Onun yaptığı sporda annesi ve babası olarak büyük destekçiyiz ailesi olarak. 4 yaşında herkes uykusundayken, işte yemek molalarındayken ben onu spora götürüyordum ve insanlar diyorlardı ki çocuk çok küçük, niye onu otobüslerde dolmuşlarda rezil ediyorsun? Ama ben şuna inanmıştım. Spor insanı hem hayatı boyunca disipline eder hem de iyi bir birey olmasını sağlar.
Türk jimnastiğinden A milli takımında vazgeçilmezi haline geldi. Parlayan yıldızı derken o. Çünkü gençlerden büyüklere bir geçiş sürecinde her sporcu her kategoriden diğer bir üst kategoriye geçerken biraz zorlanıyor tabii ki. Emre bu geçiş sürecini biraz daha rahat atlattı diyebilirim. Çünkü Ahmet Önder'le çok iyi bir arkadaş. Hani kanki diye tabir ettiğimiz, İbrahim abisiyle çok iyi iletişimi olan birisi.
Ben İbrahim Çolak ve Ahmet Önder'le hem kulüp arkadaşıydım hem de takım arkadaşıydık. Beraber çalışıyorduk. Ancak onlar benden büyük olduğu için ben gençlerdeyken onlar büyükler kategorisinde oluyordu. Yani onlara tabii ki özeniyordum yani sonuç olarak onlar yarışmalara gidiyor, madalya kazanıyor. Ben niye yapamıyorum diyordum. Özellikle İbrahim Çolak'a çok bakıyordum. Yani İbrahim benim için bir idoldü çünkü halka aletinde başarılı bir sporcuydu. Ben de halkayı çok seviyorum ve şu anda başarılı olduğum bir alet halka. İbrahim ilk madalyasını Hırvatistan'da aldı World Challenge Cup'ta. Ardından ben gittim World Challenge Cup'ta Hırvatistan'da madalya aldım. İnşallah onun yolunda devam ederim diye düşünüyorum şu anda.
Ahmet bir şey söyler, evet İbrahim bir şey söyler, farklı bir şey. Ben bir şey söylerim, evet. Sürekli dinleyen ve uygulamak için her türlü çabayı sarf eden birisi. Tabii bu süreçte de tabii gelirken ailesi çok destek veriyor.
Biz aslında spora başlarken onun çok başarılı olması amacıyla değil, sadece hayatına yön verirken disipline olsun, daha iyi olsun diye başlattığımız spor şu an onun yaşam tarzı ve geleceği oldu. Tabii ki antrenörler burada çok önemli. Antrenörü onu şekillendirirken o kumaştan ne elbise yapacağını çok iyi biliyor ve anne baba olarak da biz antrenörleriyle aynı yöne bakıp aynı duyguyu paylaştığımız için de birbirimize destek olarak Yunus Emre'nin de başarılı olması için elimizden gelen desteği gösterdik.
Çocuğumu özellikle sporcu yapmak istedim. Çünkü sporcu çocuklar hem disiplinli oluyor hem ahlaki yönden daha verimli oluyor. Çünkü bir disipline aldığınız zaman söylediklerinizi anlama noktasında da çocuklarda bir gelişim oluyor.
Abim çok küçük yaştan beri hep disiplinli bir şekilde hep spora gitti. Hani durumumuz ne kadar iyi olmasa bile, hani en kötü şartlarda bile hep sporunu hiç aksatmadan devam etti. Bu istikrarı sayesinde tabii ki çok güzel yerlere geldi. İnanıyoruz ki hani daha güzel yerlere, daha iyi yerlere, daha başarılı şeyler yapacak.
Brezilya'da Dünya Liseler Arası Artistik Jimnastik Şampiyonası'nda Ahmet'le beraber Yunus Emre de takımdaydı. O zaman genç milli takımdalardı. Orada Ahmet 3-4 tane final yaptı. Çok iyi bir jenerasyonumuzdu. Zaten altyapıdan yetişen sporcular oradan hani 2013, şu anda 2019, 6 yıl öncesinden bahsediyoruz böyle. Emre'den de iyi dereceler bekliyorduk ama Emre'nin şanssızlığı seçme yarışmasında, yani qualification'da yarışırken barfix aletinde bir şanssızlık yaşadık onunla. Kolu kırıldı. Ön kolu iki yerden kırıldı. Ve yarışmayı bırakmak zorunda kaldı. Yarım bırakmak zorunda kaldı.
Ameliyat oldu. Fakat biz hiç pes etmedik. Yunus Emre de pes etmedi. Onun üstüne tekrar yani bir yıllık bir istirahat döneminden sonra, rehabilitasyon döneminden sonra yeniden başladık. Şu anda halka aletinde, yer aletinde çok iyi durumda. Atlama aletinde çok iyi durumda. Olimpiyatlara gitmeyi çok istiyor. Onun için de çok büyük özveriyle çalışıyor.
Olimpiyat kotasını alacağımız bir yarışmamız var. Stuttgart'taki Dünya Şampiyonası. Burada takım olarak biz olimpiyata gitme hedefimiz var.
Burada Ahmet Önder, işte İbrahim Çolak, Ferhat Arıcan, işte 8-10 tane milli takım sporcumuz var ama 4. 5. adam dünya şampiyonasına yarışacak adamımız. Yani objektif olarak değerlendirip kim takıma daha katkı sağlayacak? Olimpiyat barajını biz kimlerle geçebiliriz? Stratejisi içerisinde teknik kurul, biz, antrenörler çalışması içerisindeyiz. İstatistikler tutuyoruz. Bu istatistiklere de falan baktığımızda şu an Yunus Emre işte en son 1,5-2 ay önce Hırvatistan'da yapılan Dünya World Challenge Cup yarışmasında orada finallere kalmaya başladı. Madalya aldı halka aletinde. Bu da bizi mutlu etti. İşte en son bir hafta öncesinde Fransa'ya gitti. Fransa'da işte bizim çok yakın rakiplerimiz olan Fransa, Türkiye, Almanya'nın üçlü bir turnuvasında orada da bu sporcular arasında genel tasnifte üçüncü oldu. Oradan da bir kupa, bir madalya kazandı. Önceki yarışmaların istatistiklerinde gösteriyor ki evet Emre takımda olacak ve takımda olması gereken sporculardan bir tanesi.
Şu anda Bolu'dan 2 kişi, Ankara'dan 39 yaşında Ümit abi biliyorsunuz. Üçüncü kişi ben. Burada Hamza Şamil Yılmaz var, takım arkadaşım. 5 kişi ve 3 kişi de Ferhat Arıcan, Ahmet Önder, İbrahim Çolak. Biz 8 kişilik bir kadroyuz şu anda. Buradan 5 kişi, en iyi 5 kişi takım kotası almak için Almanya'da Stuttgart'taki yarışmaya gideceğiz, Dünya Şampiyonası'na. İlk önce onun için bir mücadele veriyoruz burada. Hem kendi aramızda aslında ama takım için mücadele veriyoruz. Çünkü bizim hedefimiz 2020 olimpiyatlarına takım olarak katılmak ve orada başarı göstermek. Bunun için de 3 tane yarışma yapılıyor şu anda. Birincisi İtalya'da oldu, ikincisi Fransa'da ve üçüncüsü Hollanda'da olacak yarışmalar bunlar. Şu anda Hollanda'yı bekliyoruz. Son takımın belirlenmesi için. Bu şekilde devam ediyor. İnşallah 2020 olimpiyatlarında takım olarak orada olacağız ve çok güzel madalyalarla döneceğiz orada.